Ya anne bak gördün mü? Çıktı işte Sumru'nun dedikleri.
Ya
Çocuk niye istemiyor Azra'yı? Demek bir şeyler olmuş aralarında.
Serap, Mert ablasına sırtını döndüyse Sumru'yu haklı göstermez bu. Mert'in neye kızdığı önünde sonunda ortaya çıkacak değil mi?
Çıkacaktır. Ama bu durum Azra'nın masum olduğu anlamına da gelmiyor. Ne malum çocuk kaybolmadan önce ona bir şey yapmadığı.
Ne yapmış olabilir anne? Azra ne yapmış olabilir suçlu olmak için? Sen söylesene bir şey.
Vallahi bilemem.
İyi misin kızım?
Yok değilim, iyi falan değilim ben. Benim kardeşimin yanında olmam lazım. Ben duramıyorum burada.
Azra ben seni yarın götüreyim olur mu? Ama lütfen bak kendini harap etme artık bu kadar.
Canım yatsın dinlensin biraz, iyileşir sabaha kadar.
İyi misin? Hadi gel odana gidelim.
Anne? Azra iyi mi?
Ne bileyim ben oğlum. Bir de bu çıktı yani başımıza aman.
Anne kız kardeşini yeni buldu, ona bile sevinemedi. Farkında mısın?
Arda sus. Lütfen sus. Ya sonuçta çocuk bulundu mu bulundu. Ne yani kendini bu kadar paralamalar, hırpalamalar?
Gel kızım. Gel otur.
Babaanne bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok oğlum sağ ol. Ama ağlama artık yeter. Helak oldun yavrum.
Ne yapayım? Elimde değil. Bugün ona bir kez bile sarılamadım. Dokunmama bile izin vermedi.
Çocuk o daha. Anlayışlı ol. Şimdi beni iyi dinle. Çocuklar başlarına gelen şeyi anlamazlar. Hatta başlarına kötü bir şey geldiğinde ailelerini sorumlu tutarlar. E bunda da haklılık payı var tabii. Ama sonra aslında ailelerin de ellerinden bir şey gelmediğini anlarlar. Bu yüzden biz anneler çocuklarımıza hep çocuğunuz olduğu zaman anlarsınız deriz.
Affedecek mi sence beni?
Sen kendini affettiğinde evet.